Sen de Gülümse Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği bu bayramda da çocukları gülümsetti. Sen de Gülümse Derneği Sivas Şubesi Sevgi Evlerinde kalan yüz elli çocuğu Luna Park'ta ağırladı. İstediği araçlara ücretsiz binen çocukların mutlulukları ise gözlerinden okunuyordu. Dernek Başkanı Pehlül Polat, Kurban Bayramı vesilesiyle böyle bir organizasyon yaptıklarını belirterek birlik ve beraberlik mesajları verdi.
Derneğimiz olarak öncelikle e, Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Ahmet Özaydın'a çok teşekkür ediyorum. Her konumda, her platformda bizim yanımızda e, fahri üyemiz gibi, fahri yönetimimiz gibi bizden daha çok e, arzu ederek işlerimizin peşinde koşuyor. E, Hasan Bey, Hasan Aykut Bey, Sosyal Hizmet Müdürümüz, ona teşekkür ediyorum. E, bu türlü bütün etkinliklerimizde bizlerle birlikte hareket ettiği için ve bu çocukları burada sevindirdiği için ben her ikisine de çok çok sesli teşekkür ediyorum. Minnet duygularımı belirtiyorum.
Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Hasan Aykut, dernek yöneticilerine bu organizasyondan dolayı teşekkür etti.
Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü, Sen ve Sen de Gülümse Derneği işbirliği içerisinde gerçekleştirmiş olduğumuz bu programda yüz elliye yakın çocuğumuzun bayramda, bayram havasında, bayram tadında bir gün geçirmesi için burada bulunmuş bulunmaktayız. Bu noktada bize desteklerinden dolayı özellikle dernek başkanımız Pehlül Bey'e teşekkür ediyor. Hepinize şahsınızda saygılar sunuyorum.
Sivas Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Özaydın ise dernek yöneticilerini tebrik ederek belediye olarak bu tarz organizasyonlara önem verdiklerini ve her zaman destek vereceklerini söyledi.
Sen de Gülümse Derneği her yönde faaliyetini gösteriyor. Bizimle işbirliği halinde zaten ben belediye başkan yardımcısı olarak gerçekten sivil toplum kuruluş örgütlerinin yapmak istediği her türlü faaliyet içerisinde olmak istiyorum ve yardımcı olmak istiyorum. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürümüz Hasan Bey, e, malum Sivas'ımıza üç beş ay oldu geleli. O kadar yoğun ilgi alaka beraber birlikte çalışıyoruz ki zaten bunun ispatı şu anda burada olması.
Biz de başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
E, evet, evet.
Hakikaten sağ olsun bütün programlarımızda, etkinliklerimizde bize çok destek oluyor.
Şimdi